Antik Taş, Çin'in Hristiyanlıkla karşılaşmasına işaret ediyor. Yazar T N Ho. Bu yılın başlarında bilim insanları Kara Veba'nın Kırgızistan, Kazakistan, Sincan ve Özbekistan'dan geçen Tian Shan Dağları'ndan kaynaklandığını duyurdu. Bu iddia on dördüncü yüzyıldan kalma iki mezarlıktan çıkarılan kurbanlara yönelik D N A incelemesine dayanmaktadır. Bunlar iyi bilinen arkeolojik sit alanlarıdır. Mezar taşlarından birinde ise Nasturi Hristiyanlığına ilişkin eski Uygurca metinler keşfedildi. Hristiyanlık geleneği büyük ölçüde Orta Doğu'da varlığını sürdürüyor ve Doğu Süryani Kilisesi olarak biliniyor. Son yıllarda Suriye ve Irak'ta IŞİD tarafından vahşice katledilen Hristiyanların çoğu bu kiliseye mensuptu. Yaşadıkları dar coğrafi bölgeye rağmen kilise bir zamanlar Asya'ya müjdeciler gönderdi. Bunun sonucunda müjdeciler yedinci yüzyılda Çin'e geldi. Milattan sonra dört yüz elli birde Kadıköy Konsili Mesih'in tanrılığını ve insanlığını onaylayarak İsa Mesih'in tek bir kişi olduğunu, ancak iki ayrı doğaya, Tanrı ve insan sahip olduğunu bildirdi. Bu teoloji Roma Katolikleri, Doğu Ortodoks kiliseleri ve Protestanlar tarafından benimsendi. Bununla birlikte Ermeni Kilisesi, Kıpti Kilisesi, Süryani, Asuri Kilisesi, Etiyopya Kilisesi ve Hint Kilisesi Kadıköy Konsili'ni reddetti. Roma İmparatorluğu içinde ayrılıklar Hristiyanlıktaki ilk büyük bölünmeye neden oldu. beşinci yüzyılda Doğu Asuri Kilisesi İran'da kuruldu. Kilisenin takipçileri dört yüz otuz birde ikinci Efes Konsili'nde sapkınlıkla suçlanıp aforoz edilmesine rağmen Nestorius'u aziz olarak kabul etti. Nasturi Kilisesi'nin Çin'e girişi. Nasturi Kilisesi müjdeleme hizmetinde gayretliydi. altıncı yüzyılda Orta Asya'ya, Moğol çöllerine, Çin'e ve Hindistan'a müjdeciler göndererek bu bölgelerde çok sayıda kilise kurdular. Kilise, Batı ve Orta Asya ile İpek Yolu boyunca yedinci yüzyılda Çin'e yayıldı. Tang Hanedanı döneminde altı yüz on sekiz dokuz yüz yedi arası kilise güç kazandı. iki bin on dokuzda Chang'an'daki En Uzun Gün adlı tarihi dizi Çin'de popüler oldu. Dizinin yirminci bölümü bir Nasturi Tapınağı'nda geçiyor. Eski Nasturi Kilisesi'nin ihtişamını yeniden yaratma girişimleri Çinli izleyicilerin dikkatini çekti.
İzleyiciler tapınağın hangi dine ait olduğunu merak etti. Çince'de Antik Nasturi Kilisesi Jingjiao veya Parlayan Işığın Dini olarak adlandırılmaktadır. Tang Hanedanı'nın düşüşünden sonra Nasturi Hristiyanlığının Çin'e gelişi unutuldu. Ancak ilerleyen zamanlarda keşfedilen dikili taş bu gerçeği yeniden hatırlattı. Çin'deki Roma Nasturi Kilisesi'nin dikili taşı veya Xi'an anıtı olarak bilinen tarihi taş, Çin'in ulusal hazinelerinden biri olarak kabul edilmektedir. Rosetta taşı, Moabit taşı ve Aztek güneş takvimi taşıyla birlikte en yaygın bilinen dört antik anıttan biridir. Papa ikinci. Jean Paul bin dokuz yüz doksan dokuzda Çin'deki Katoliklere yazdığı bir mektupta beşinci ve altıncı yüzyıllarda Asuri keşişler Orta Asya'ya geçerek atalarınıza İsa'nın adını duyurdu. Bugün bile başkent Xi'an'daki antik taş altı yüz otuz beşten bu yana ışık dininin ülkeye girişini güçlü bir şekilde hatırlatmaktadır dedi. Antik taşın hikayesi. Milattan sonra yedi yüz seksen birde müjdeci Yazdhozit, antik taşı Nasturi Kilisesi'nin avlusuna dikti. Antik taş, Adam adlı İranlı bir müjdeci tarafından oyulmuş ve askeri subay olan Lü Qian tarafından yazılmıştır. Taşa toplam bin yedi yüz seksen Çince karakter ve yüzlerce Süryanice karakter eklenmiştir. Yazılar Nasturi Kilisesi'nin teolojisini şu sözlerle ifade etmektedir. Üçlü birlik olarak varlığını sürdüren, parlayan ışık ve görkemli olan tarafından gönderilen Mesih'imiz, yüceliğini bir kenara bırakarak kendini alçalttı ve dünyamıza geldi. Roma İmparatorluğu döneminde bir bakirenin oğul doğuracağı müjdelendi. Kutsal ruhun rehberliğinde yeni din hakim oldu. Böylece insanın yalnızca imanla aklanacağı açıklandı. Yazılarda Nasturi Kilisesi'nin gelişimi de anlatılmaktadır. Buna göre Tang Hanedanı İmparatoru Taizong'un milattan sonra altı yüz yirmi yedi altı yüz kırk dokuz yılları arasında hakimiyetinin dokuzuncu yılında Alopen adlı bir Nasturi Çin'e geldi. İmparator Alopen'i Chang'an'daki sarayında kabul etti ve kutsal yazıları tercüme etmesi için kütüphanesine davet etti. Taizong bu yeni din hakkında bilgi edindi ve öğretilerinin doğru, gerçek ve genel halka aktarılmaya uygun olduğunu hissetti. Üç yıl sonra şehirde bir Nasturi tapınağı, Yining Fang kurmak için bir ferman çıkardı.
Kiliseyi yönetmesi için yirmi bir Nasturi keşiş görevlendirdi. Tapınağın duvarına Taizong'un portresi asıldı. Tarihçiler Alope'nin muhtemelen Türkçe konuşan bir Fars olduğuna inanıyor. İmparator Taizong da muhtemelen Türkçe konuşuyordu. Çünkü büyük annesi, annesi ve eşi Siempi adlı Türkçe konuşan göçebe bir etnik gruptandı. Dikili taş dokuzuncu yüzyılda yabancı dillerin yasaklanması sonucu kayboldu ve sonraki yıllarda toprağa gömüldü. bin altı yüz yirmi üç yılında Ming Hanedanlığı'nda gün yüzüne çıkarıldı. Antik taş Çinli entelektüellerin dikkatini çekti. İçlerinden Hristiyanlığı benimseyen biri metnin Hristiyanlıkla ilgili olduğunu belirtti. Dikili taşın bir kopyası ilk Cizvit müjdecisi olan Li Zihazo'ya ve Ming Sarayı'ndaki hükümdar yardımcısına gönderildi. Li, metni Cizvit müjdecilerine duyurdu. Birçok batılı müjdeci taşı araştırmak ve metni Avrupa dillerine çevirmek için çabaladı. Çalınabileceğinden korkan yerel halk, taşı yakınlardaki bir Budist manastırı olan Jinsheng Tapınağı'na taşıdı. Bu arada birçok batılı Qing Hanedanı'nı bin altı yüz otuz altı bin dokuz yüz on iki yıllar arasında antik taşı korumaya çağırdı. yirminci yüzyılın başında Danimarkalı Fritz Wilhelm Holm, taşı korunması için Londra'ya göndermeye çalıştı. Durum hakkında bilgilendirilen Eğitim Bakanı Rong King, Shanxi valisine satışı durdurmasını emretti. Holm, satın alma sözleşmesini geçersiz kılmayı kabul etti. Ancak taşın aynı boyutta bir kopyasını üretmesine ve Londra'ya gitmesine izin verildi. bin dokuz yüz yedide Shanxi valisi antik taşı Xi'an Beilin Müzesi'ne yerleştirdi. Holm, Londra'ya döndükten sonra Çin'den getirdiği kopyayı çıkardı ve çeşitli ülkelerdeki üniversitelere dağıttı. Günümüzde bu kopyalar başkent Washington, Roma, Kumgang Dağı, Kyoto ve Kasugai'de mevcut. Müjdelemede tarihi dersler. Nasturi Hristiyanlığı, Tang Hanedanlığındaki on imparatorluğun hükümdarlığı boyunca benimsendi. Dikili taştaki metne göre Hristiyanlık on eyalette hüküm sürüyordu. Yüzden fazla kenti dolduran Nasturi kiliseleri ve imanlılar bereketlenmiş ve kutsanmıştı. Milattan sonra sekiz yüz kırk beşte bir dizi Budist karşıtı kararname çıkaran Tang İmparatoru Wuzong, Nasturi Kilisesi'ni yasakladı. iki yüz yılı aşkın bir süredir varlığını sürdüren Hristiyanlık bir gecede yok oldu.
Bu konuda şu sorular akla gelebilir. iki yüz on yıldır Çin'de var olan Nasturilik nasıl bu kadar çabuk yok oldu? Budizm nasıl geri dönüp Çin'de gelişebildi? Nasturi Kilisesi'ndeki müjdeleme hizmetinden bazı dersler alınabilir. Öncelikle Nasturi Kilisesi Çin'e ulaştığında bölgedeki geleneksel Konfüçyüsçülük, Budizm ve Taoizm gibi inançlara bağlı kaldı. Nasturi Kilisesi Budizm'deki aynı kelimeleri kullanarak kiliselerini Jing tapınakları ve din adamlarını keşişler olarak adlandırdı. Kutsal kitap ve teolojik terimlerin çevirilerinde Budizm ve Taoizm kelimelerinden esinlendiler. Örneğin, kutsal ruha atıfta bulunmak için sözsüz saf rüzgar, imanla aklanmak için doğru imanla iyiliği beslemek ve rahiplerin atanması için kafanın tıraş edilmesi ifadelerini kullandılar. Ayrıca Nasturi Kilisesi, İmparatorluk Sarayı'ndaki üst düzey yetkililerin iman etmesi için siyaset yoluyla müjdeleme stratejisini benimsedi. Ancak böyle bir stratejinin Çin kültürüne ve siyasi gücüne fazlasıyla bağımlı olduğu görüldü. İmparator Wuzong, Taoizm dinini benimsemesi nedeniyle Budizmi yok etmek istedi ve Nasturilik doğrudan hedefi oldu. Böylece Budizmle karşılaştırıldığında Nasturilik az sayıda takipçisi olması ve halk üzerinde etkisiz olması nedeniyle büyük darbe aldı. Benimsedikleri müjdeleme yaklaşımı müjdenin hakikatini de zayıflattı. Guizhou Üniversitesi akademisyeni Liu Zening, imanlılar bir an önce yabancı bir ülkede kök salmak ve seslerini duyurmak amacıyla kutsal yazıları tercüme etmek ve inancı açıklamak için Çin kültürünün kaynaklarına güvendi. Bu eylemler Hristiyan müjdesinin doktrinini ve teolojik yapısını tahrif etme pahasına yapıldı dedi. Yaşananları müjdeci bir zihne sahip olan her Hristiyanın düşünmesi gerekir. Ülkede Hristiyanlığın yeniden gelişiminde ve Çin Kilisesi'nin günümüzdeki müjdeleme çalışmalarında Hristiyan inancıyla Çin kültürü arasındaki ilişkiye ve kiliseyle devlet arasındaki ilişkiye dikkat edilmelidir. Çin'deki Nasturilik tarihini anlamak ve üzerinde düşünmek, Çin'deki Hristiyanlığın geleceği için oldukça önemlidir.